Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir lezzetle geldim. Uzun zamandır yapmıyordum. Lezzetini de özlemişim. Kinoa ile harika bir tarif oluyor. Gerçekten denemenizi de öneririm. Dilerseniz zaman kaybetmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Bir su bardağı kadar kinoa kullanıyorum. Öncelikle şöyle derin bir kase içerisine boşaltalım. Kinoayı iyi bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Yoksa yerken böyle acılık oluyor. O yüzden böyle suyu durulana kadar ovuştura ovuştura yıkayalım. Yıkama işlemi bazen dört bazen de beş sefer olabiliyor. Yani kullanmış olduğunuz kinoaya bağlı. Suyun içerisine böyle ovuşturun, suyunu dökün, tekrardan su ekleyin ve bu şekilde yıkamaya devam edin. Ortalama dört sefer yıkadım. Tekrardan üzerine su ilavesi yaptım. Suyun içerisinde altı saat kadar bekletmemiz gerekiyor ki kinoalar şişsin. Pişirme işlemi yapmıyoruz ama suyun içerisinde altı saat kadar bekletmemiz gerekiyor. Sonrasında suyunu süzelim. Robotumuzu ekleyelim. Yarım çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Çeyrek su bardağı da su ilavesi yapalım. Sonrasında da robotta böyle püre haline gelene kadar da çekelim. Burada kinoayı hamur gibi kullanmamız gerekiyor. O yüzden iyi bir şekilde çekilmesi için de altı saat kadar suyun içerisinde bekletmiş oldum. Eğer çekerken robotunuzun gücü yetersiz gelirse ezici blenderla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Kıvamı bu şekilde oluyor. Fırın tepsime fırın kağıdı yerleştirdim. Fırın kağıdı kullanmamıza rağmen mutlaka yağlamamız gerekiyor. Ben yağlamayı unutmuşum. Sizler mutlaka yağlayın. Yoksa piştiği zaman biraz kağıttan ayrılması zor oluyor. Sizler yani benim yapmış olduğum hatayı yapmayın. Bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekleyin ve fırçayla yaydırın. Sonrasında üzerine dökün ve spatula yardımıyla da küçük bir dikdörtgen olacak şekilde de yayalım. Dikdörtgen olacak şekilde yaydırdım. altı tane de kiraz domates kullandım. Ortadan kestim. Kare bir şekilde dilimlediğiniz zaman domates tam ortaya gelecek şekilde ayarlayalım. dört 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 olmak üzere ben bu şekilde yerleştirdim. Domatesimi yerleştirdikten sonra da doğramış olduğum mozzarella peynirini ekliyorum. Sizler hellim peyniri kullanabilirsiniz, kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Yani burada eriyen bir peynir kullanmanız yeterli olacaktır.
Ben sadece böyle yanlarına koydum ama isterseniz diğer orta boşluklarına da tekrardan kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Son malzeme olarak da pesto sosu kullanıyorum. Bu tarife gerçekten çok ama çok yakışıyor. Çay kaşığı yardımıyla böyle boşluklarını azar azar ekledim. Önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece alt üst ayar fırınımıza verelim. Ortalama yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Fırından çıkmış hali bu şekilde, böyle kaşarlar eriyor, birazcık da renk değiştiriyor. Bu arada kinoa da pişiyor. Kare olacak şekilde, yani domatesler tam ortaya gelecek şekilde de kare kare dilimleyelim. Üzerine birazcık ben dolmalık fıstık ekliyorum. Sonrasında roka ile beraber gerçekten yemesi muhteşem oluyor. Kinoa gerçekten çok sağlıklı. Genelde pilavını yaparız, bu şekilde yapmak aklımıza gelmez ama gerçekten muhteşem bir pizzası oluyor. Kinoayı tutacak herhangi bir malzeme kullanmadık. Acaba gerçekten tutar mı diye aklınızda soru olabilir ama kesinlikle sorun çıkartmıyor. Sadece söylemiş olduğum gibi tepsiyi yağlamayı unutmayalım. Yani fırın kağıdının üzerini mutlaka yağlayın. Ben unuttuğum için biraz kazıyarak çıkarttım. Lezzetinin gerçekten garantisini veririm. Mutlaka ama mutlaka denemenizi öneririm. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Denedikten sonra olumlu olumsuz düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ben ne kadar güzel oldu mutlaka deneyin desem de ilk kez videoma denk gelmiş biri mutlaka yorumları okuyor. Acaba biri yapmış mı diye sizlerden destek alıyor. O yüzden de bu anlamda sizlerin yardımı benim için çok önemli. O yüzden denedikten sonra olumlu ya da olumsuz mutlaka dönüş yapın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.